Karşılıklı düğümlenmeyi, akit düğümlenmek demektir. Bir bağlılığı içerir ama nihayetinde bir bağlanma
Hocam e, Bağlanma. Boşanmak evliliğin tabiatı gereğidir. E, dediniz, içerir.
içerir. Yüzde elli, yüzde elli bir risk olarak var içerir.
Evliliği yürütmek zor mudur?
Hatta hatta bir şey söyleyebilir miyim?
Yani evli kalmak zor mudur? O yüzden mi söylüyor?
Evliliği niçin evli, niçin evlendiğinizle ilgilidir.
Bir saniye. Birazdan gelin. Hı hı.
Yani şimdi e, dini açıdan bakarsanız hadislere, Hazreti Peygamber'in evleniniz, hemen arkadan gelen sonuç, peki evlenirim neden diye sorarsanız evleniniz, çoğalınız. Yani evli, evliliğe aslında insanın yapısında var olan üreme, iki temel ihtiyaç var insanda. Bütün varlıklarda aynısı var. Karnını doyurmak ve üremek. Üreme ihtiyacını daha insani bir temelde, daha insani bir temelde ve kontrollü bir şekilde götürmeyi amaçlıyor. Ama üreme, çoluk çocuk sahibi olma temel esastır. Biz e, Ebru Hanım'la yayına girmeden önce dışarıda konuşurken bir şey söyledim. Dedi ki biz bunları neden da az duyuyoruz hocam dedi söylediğinizi. Söylediğimi tekrar etmek e, sizin için ikinci baskı olacak ama Ebru Hanım şöyle söyledim. Dedim ki Allah insanı yarattığı zaman şöyle söylemiş. Ben seni yaratıyorum ama ne ölümlüsün ne ölümsüz. İkisinden hangisini seçersen sana bağlıdır. İyi de bizim limitli bir yaşamımız var, ölümlüyüz. Peki ölümsüzlük nasıl olur? Ölümsüzlük arkada sizin varlığınızı devam ettirecek bir çocuk bırakmakla olur. Dolayısıyla şöyle diyor Peygamberimiz, bir insan vefat ettiği zaman onun iyilik hanesine artık hiçbir şey yazılmaz ama üç kişininki hariç. Arkada insanlığa iyilikler, hayırlar üreten bir evlat bırakan insanın kıyamete kadar defteri açık kalır, yazılır, iyilikler yazılır. Bir eser bırakanın ve kamu yararına sadaka cari dediğimiz kamu yararı, kamunun faydalandığı işler yapan hastane, okul, cami her neyse.
Sadaka-i cariye devam eden.
Dolayısıyla evlenmenin temel mantığı İslam'da iki. Birisi sükunet, ayetlerde geçeni söylüyorum. Yani hem iki eşin, kadın ya da erkeğin bir defa bir teskin, sükunet bulması. Yani şehvetin, denir ki şehvet insani bir şeydir. Fakat bunun kontrolü iffeti doğurur. Yani şehvet var bütün insanlarda ama kontrol iffeti doğurur. Dolayısıyla evlilik
Peki şehveti kontrol altına almak için mi bir anlamda evlilik vardır?
şüphesiz öyle.
Hı.
Şüphesiz öyle, tartışmasız öyle. Yani bunun başka alternatifi yok.
Evet.
Öyle görünüyor.
Peki şehveti kontrol altına almak için mi e, evlenilir?
Bir şey söyleyeyim.
Şüphesiz öyle dedi ama amalar geldi ya da herkes de bu konuda e, görüş e, bildirmek
Bir yönü, mutlak anlamda değil. Mutlak,
Kısmen doğru ama tamamen
istiyor. Kısmen doğru ama
mutlak anlamda değil,
katılmak mümkün değil.
mutlak anlamda değildi.
mutlak anlamda değil, mutlak anlamda değil ama evlilik, evliliğin, yani şöyle diyelim, Peygamberimizin mesela e, gençlerinizi evlendirin diyor. Gençlerinizi evlendirin. Evlenme imkanı olmayan gençler, bakın oruç tutsun diyor. Şimdi peki oruç, açlık ne yapar? Oruç, açlık şehveti dizginler.
Evet.
Dolayısıyla şehvetin Bir evlilik şehvetin doğruya kanalize edilmesi, işte iffet dediğimiz tarafını ortaya çıkıyor, onu ortaya çıkarıyor.
Harama girmemek yani. Harama düşmemek.
Ama nihai amaç, nihai amaç dediğim gibi bir sükunet var. Yani eşlerin sakinliği, sükuneti bulması. Ama esas olan evlilik müessesesinin, evlilik müessesesinin yani hayırlı evlatlar, hayırlı insanlar topluma kazandırmak bence o ölümsüzlüğü yakalamak için iyi bir motivasyondur.
Çok pardon, bir şey söylemem.